Merhaba! Aynaya baktığınızda gördüğünüz şeyle vücudunuzun içinde gerçekten olup bitenler, bunlar aynı hikayeyi mi anlatıyor? Bugün sıkça birbirine karıştırılan iki önemli konuyu masaya yatırıyoruz. Uzun yaşam yani longevity ve yaşlanma karşıtlığı yani anti-aging. Hadi bu önemli farkın ne anlama geldiğini birlikte çözelim. İşte aslında bütün meselenin özü bu soruda gizli. Amacımız sadece daha genç görünmek mi, yoksa gerçekten sağlıklı bir şekilde yaş almak mı? Çünkü inanın bana, bu iki yolun sonu bambaşka yerlere çıkıyor. Yol haritamız oldukça net. Önce bu iki kavram arasındaki farkı ortaya koyacağız, sonra bilimin bu konuda ne dediğine bakacağız ve en sonunda da size özel, uygulanabilir bir eylem planı sunacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilk konumuzla başlıyoruz. Bu iki terim, günlük hayatta sanki aynı anlama geliyormuş gibi kullanılsa da, aslında yaşlanmaya karşı iki tamamen farklı felsefeyi temsil ediyorlar. Longevity yani uzun yaşam felsefesi meselenin köküne yani hücrelerimize iniyor. Buradaki amaç biyolojik saati yavaşlatmak, kronik hastalıkları daha başlamadan önlemek, yani vücudu içeriden korumak. Kısacası olay sadece doğum günü pastasına daha fazla mum eklemek değil, o mumları üfleyecek nefese sahip olmak. Anti-aging yani yaşlanma karşıtlığı ise daha çok vitrinle ilgileniyor. Odak noktası aynada gördüğümüz o ince çizgiler, kırışıklıklar, yani yaşlanmanın dışa vuran belirtilerini azaltmak. Bu, adından da anlaşılacağı gibi dışarıdan yapılan bir müdahale. İşte bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, uzun yaşam içerideki hücresel sağlığa odaklanırken, anti-aging dışarıdaki görünüme odaklanıyor. Biri bütüncül bir yaşam tarzı değişikliği gerektiriyor, diğeri ise daha çok belirli hedeflere yönelik kremler, serumlar veya prosedürler gibi tedavilerle ilgili. Peki, madem uzun yaşam bu işin temeli, o zaman gelin bu temeli nasıl daha sağlam atabiliriz ona bakalım. Bu aynen bir binanın temelini atmak gibi. Temel ne kadar sağlamsa bina o kadar uzun süre ayakta kalır. Ve bu temelin tam merkezinde health span yani sağlık ömrü kavramı var. Bakın bu çok önemli. Bilim artık kaç yıl yaşadığımıza değil, o yılların ne kadarını sağlıklı, enerjik ve hastalıksız geçirdiğimize odaklanıyor. Asıl kazanılması gereken zafer işte bu. Peki bu sadece bir teori mi? Hayır, kesinlikle değil. Dünyada bu işi adeta çözmüş, mavi bölgeler diye adlandırılan yerler var. Mesela Okinava, Sardinya. Buralardaki insanların ortak sırları aslında çok basit. Tabağında daha çok bitki var, hayatlarında daha az stres var ve en önemlisi birbirlerine sıkı sıkıya bağlılar. Bu insanların beslenmesine daha yakından baktığımızda da karşımıza bu liste çıkıyor. Neden mi? Çünkü bu gıdalar hücrelerimizi serbest radikal denen zararlı moleküllerin hasarından koruyan antioksidanlarla dolu. Tip iki diyabet, kalp hastalıkları ve hatta bunama riskini bile azaltıyorlar.
Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bir göz atalım. Yani dış görünüşü parlatmaya odaklanan o meşhur yaşlanma karşıtı yaklaşımı. Bu yaklaşımda neler var? Hepimizin duyduğu, bildiği şeyler aslında. Cildi yenilemek için retinol içeren kremler, resveratrol gibi popüler takviyeler, hormon tedavileri ve tabii ki çeşitli kozmetik müdahaleler. Bunların hepsi adından da anlaşılacağı gibi dış görünüşü iyileştirmeyi hedefliyor. Ama burada durup düşünmemiz gereken bir şey var. Bakın, Britannica gibi saygın bir kaynak ne diyor? Piyasada mucize gibi pazarlanan birçok takviyenin insanlardaki gerçek yaşlanma karşıtı etkileri bilimsel olarak hala kanıtlanmış değil. Yani tartışmalı. Peki, tüm bu bilgileri tarttığımızda bilim ne diyor? Hangisi binanın sağlam temeli, hangisi sadece dışını süsleyen bir boya? İşte şimdi kararı açıklama zamanı. Bilimsel kanıtların vardığı sonuç aslında oldukça net ve basit. Sağlıklı yaşanmanın temeli uzun yaşam felsefesidir. Yani içeriden gelen sağlık. Yaşlanma karşıtı uygulamalar ise bu sağlam temelin üzerine eklenen, onu tamamlayan adımlar olabilir ama asla temel değildir. Sadece biz söylemiyoruz, bakın Stanford Üniversitesi'ndeki uzmanlar da altını çizerek söylüyor. Hiçbir hap, hiçbir krem, sağlıklı bir yaşam tarzının, yani doğru beslenmenin ve düzenli egzersizin yerini tutamaz. Asıl güç günlük alışkanlıklarımızda saklı. Bu da bizi şu çok önemli sonuca getiriyor. Arkadaşlar, sihirli bir formül yok. Yaşlanmayı durduracak mucize bir yöntem yok. Özellikle otuz beş kırk beş yaş aralığındaysanız, yani bu temellerin atıldığı en kritik dönemdeyseniz, odaklanmanız gereken yer pahalı kremlerden veya takviyelerden çok yaşam tarzınızı iyileştirmek olmalı. Peki tamam, anladık, temeli sağlam atmak lazım diyoruz ama nasıl? İşte şimdi en önemli bölüme geldik. Sizin hemen bugün uygulamaya başlayabileceğiniz o pratik eylem planı. Her şeyden önce hareket. Peki sihirli rakam ne? Korkmayın, öyle dağları devirmeniz gerekmiyor. Haftada sadece yüz elli dakika. Evet, yanlış duymadınız. Tempolu bir yürüyüş, yüzme, bisiklet. Bu kadarcık bir efor bile kas, kemik ve kalp sağlığınız için yapabileceğiniz en değerli yatırımlardan biri. İşte dört temel adım. Birincisi, tabağınızı sebzelerle, meyvelerle, baklagillerle renklendirin. İkincisi, vücudunuzun kendini tamir etmesi için her gece yedi sekiz saat kaliteli uykuya öncelik verin. Üçüncüsü, stresin sizi ele geçirmesine izin vermeyin, meditasyon gibi yöntemlerle onu yönetin. Ve dördüncüsü, arabanızın bakımını yaptırdığınız gibi kendi vücudunuzun da bakımını yaptırın, yani temel sağlık değerlerinizi düzenli kontrol ettirin.
Bunlar temellerdi. Üzerine ekleyebileceğiniz birkaç önemli dokunuş daha var. Sigara ve alkolü hayatınızdan çıkarmak, sağlıklı kilonuzu korumak gibi. Eğer D vitamini veya B on iki gibi bir takviye düşünüyorsanız, bunu lütfen kendi başınıza değil, mutlaka doktorunuza danışarak yapın. Ve tabii ki cildiniz için en iyi anti-aging kremi nedir derseniz, cevap basit. Her gün güneş koruyucu kullanmak. Sonuç olarak yaşlanmak evet kaçınılmaz bir süreç. Ama nasıl yaşlandığımız büyük ölçüde bizim kontrolümüzde. Bu analizden çıkarılacak en önemli ders de bu. Takvim yapraklarının bir bir düşüşünü pasif bir şekilde izlemek yerine kendi biyolojinizin direksiyonuna geçebilirsiniz. Seçim sizin.